Kombimizi neden değiştirmeliyiz? Kombinizi değiştirmeniz için bazı olası nedenleri sıralayalım. Öncelikle kombiniz ekonomik ömrünü tamamlamış olabilir. Veya eski teknoloji kombiler hayatınızı hem ekonomi hem de kullanım kolaylığı açısından zorlaştırabilir. Eski kombiniz yüksek sesle çalışma sebebiyle size konforlu bir işletim sunmuyor olabilir. Kombinizin yoğuşma teknolojisine sahip olmaması ya da kısıtlı modülasyon kapasitesine sahip olması gibi sebeplerden ötürü yüksek doğalgaz faturaları ile karşılaşıyor olabilirsiniz. Ek olarak teknolojiyi yakından takip ediyor ve en gelişmiş ürünleri kullanmayı tercih ediyorsanız Buderus'un yeni nesil oda kumandaları ile uyumlu yeni platform kombilerini tercih edebilirsiniz. Böylece enerji verimliliğinizi arttırabilir ve ısıtma sisteminizi akıllı bir cep telefonu ya da tablet vasıtası ile her yerden kontrol edebilirsiniz. Tüm bu nedenlerden ötürü kombinizin değişim zamanının geldiğini düşünüyorsanız Buderus yoğuşmalı kombi sahibi olarak siz de geleceğin teknolojisini bugünden yaşayabilirsiniz.